Herkese merhaba arkadaşlar. Game'in yeni e, Outlast bölümüne hoş geldiniz. Size helal olsun, bir günde üç yüz on iki like yaptınız. iki yüz elli istemiştim ve ben yine acı çekeceğim birazdan. Ee, siz de beni izleyeceksiniz. <laughs> Hepinize teşekkür ederim like'larından dolayı. Ee, üç yüz on iki geldi. Demek ki her izleyen like atarsa çok kolay olabiliyor yani. Kim beş yüz, üç bin, beş bin, yani kaç kişi izlediğini hatırlamıyorum. Yani beş bin kişiden beş bin herkes izleyen bir like atsa yani oluyor yani. De yani zor bir şey değil. Neyse, ben daha fazla uzatmayayım. Ee, bir dahaki bölüm için üç yüz istiyorum. Yani like geldi yani çekiyorum, akşam eve geliyorum. Aklım gelmiş. İyi, otur çek. yirmi dakikalar oluyor. yirmi dakika oluyor videolar. Ee, son burada kalmıştık. Duşu açacaktım. Banyo yapacaktık. Hmm. Hadi bakalım. Açmam abi. Çıplak herifler duşa girdi değil mi? Beni göre duşları geçerek çık. Arkadaşım nasıl bir duş bu? Nasıl bir duş bu? Çıplak herif. Aa, öldüm. Ananı sikeyim. Niye öldüm ben? Ya ne güzel bağırıyorum ya. Tam kadın bağırışı gibi abi. Neredeyim? Arkamdan geldi it. Bir kapat. Arkamdan nasıl geldi? Çıplak adam orada. E, ya, e, duvar var arkamda. Çıplak adam. Demek ki çıplak adamla kapışacağız. Come on. Come on. Kamera düştü. Anladım. Tamam tamam anladım. Tamam, tamam. Olayı anladım. Çıplak adam. Çıplak adam. Selam çıplak. Nereye yok oldum? Arkamdan gelip bıçak sokmasını biliyorsun. Git.
Göt olanı. <laughs> Siz nasıl bir delisiniz lan? Çıkayım mı? Hadi çıktım, bismillah. Göt olanı. Göt olanı. Göt olanıyım ben. Bir şey var mı? Çöpte möpte bir şey. Yok. Kapıyı açıp çıkacağım mı? İyi tamam. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Allah belanı. Diğer taraf. Şimdi kapat kapıyı. Kapat kapıyı, kapat. Çıplak heriflerden kurtulduk beyler. Oley. Artık çıplaklık yok. Girdiğimiz kapıyı kapatılır bize arkadaş. Ben oraya girmem. Gireceğim var. Adam vardı lan burada. Ah orada yok. Kapat kapıyı. Sistem kontrol bas. Arkamda adam var değil mi? Aha çıplak adam. Yok. Domuz. Amına kodum. <laughs> Siktir git. Vay camı kırıyor. Mal. Orada dezenfektan var. Aha girdi lan. Geliyor vallahi geliyor ya. Kapı da kapalı. Aha sıçtık abi. Domuz geliyor. Gel come on. Come on. Hadi hadi. Senden korkan senin gibi olsun. Sıçtık. Aha yedi bizi. Nereye gideyim? Ne, nereye gideyim? Ha, söyler misin? Nereye gidebilirim? Hala ses geliyor şerefsizin. Geliyor. Geliyor. Aha. Kapak açıldı. Hadi. Hadi çekiyorum gel. Gel come on. Hu. Hadi come on. Ne? Nah yakalarsın. La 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 la. Elim yara oldu ya. Oğlum böyle delikleri hiç sevmemişimdir biliyor musunuz? Atladığımda sikecek beni. Hadi. Kapıyı kırıyor. Manyak.
Hay. Aha kapıyı açtı lan. Allah'ım uçtuk. Ne oldu? Işığı gördün. Aha mesaj geldi. <laughs> Işığı gördüm. Bence ne yapmalısın? Bir bayıl sen. Önce bir bayıl. Çünkü kötü bir şey olacak yüzde doksan. Bayılman lazım önce senin. Sen bayılacaksın. Video geçecek. Allah belanı. Uyanma. Uyanma. Ben burada oynamak istemiyorum. Ben buradan Ben burada bekleyeceğim ya. Vallahi. Bur- burada bekleyebilirim ya. Hiç, hiç sorun olmaz benim için. Bur- burada bekleyebilirim. Neyse, çık. Tekrar gir. Ne oldu lan? Çıplak adamlar var. Aha, tombiş geliyor. Gel tombiş. Gözlerin çok güzel. Come on. Ne güzel yürüyorsun sen öyle. Adam ayı mayı ama güzel kafa açıyor bak. Ben senin arkandan gidebilirim. Geceleri görüyorsun değil mi? Görmüyorsun değil mi? Tombiş geliyor. Arkandayım bebek. Kafanı öpeyim senin. Ben gidiyorum buradan. Kameranın pili bitti senin yüzünden. İt. Göster kendine. Ah. Salak mıyım oğlum ben kendimi göstereceğim. Mal. Bir burada çıplak adamlar yok lan. Sen aşağıdasın hala. Oo, ben geçtim oraları. Ne peki ya? Aaaa! Ananı sikeyim. Aç. Ben şaka yapmıştım. Pili değiştir çabuk. Allah'ım. Allah'ım. O ne lan? Geliyor vallahi geliyor.
otuz bir dakika olmuş. Kamerada. Bir pilimiz kaldı gençler. Siz göremiyorsunuz, ben söyleyeyim. Tombiş elim yara oldu hadi. Evde tek ve gece çekiyorum. Keşke lamba olmasa, ne biçim küçük. Lamba, lamba olmazsa ölürüm herhalde. Ee, o yüzden lambaya da bir like getireyim. altı yüz like olursa video lambayı kapatacağım abi. Ölürüm herhalde. Ya ölürüm. Olmaz zaten ya. Ben gidiyorum. Tombiş nerede lan? Oo gitmiş o çoktan. Beni korkutan şey aslında o müzik, tombik değil. Aha gözlere bak. Geliyor bak. Bak bak geliyor. Şaka yaptım. Sen tombik değilsin. Şaka falan. Şaka yaptım. Gelme, şaka yaptım. Ne da gel lan gel. Çekiyorum seni. Gözünden kurban. Mal mısın oğlum sen? Vallahi mal. Bak şimdi bak. Göbeğine kurban. Ay! Nereye gitti lan o? <laughs> Ne bağırıyorsun amına kodum? Konuş hadi. Korkma ne lan? Ananı sikeyim. Siktir git. Ah, ah sana sırf. Ah. Oğlum iyi gel hadi. Hadi hadi gel tamam. Oğlum vallahi yaklaştırmam ben seni. Vallahi gözümü kapatsam bile yaklaşamazsın ama. Ben buraya girerim abi. Sen de gelemezsin. Kapat kapıyı. Ah. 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 Ah açarsın kapıyı. Hadi neyle açıyorsun kapıyı? Ne, neyle açıyorsun kapıyı? Ah açıyorsun kapıyı.
Sıfatsız. Pezevenk. İyi neyse gel ya. Hadi gel. Ben kulaklığı da çıkardım. Hadi gel. Hadi. Oğlum iyi gel. Tamam. Hah, kulaklığı da çıkardım. Hadi istediğini verebilirsin abi. Hah, söyle anlat anlat. İçinde. Oğlum. Ben bu arkadaşları çıkarıyorum bundan. Seni çıkarmam oğlum. Sen çok pissin. Geber ya. Oğlum bu piç arkamda lan. Oğlum siktir git lan. Herkes hapishanede, bir sen mi dışarıdasın? Deli herif. Ben gidiyorum abi. Kapıyı da kapat. Çıkma buradan bir daha. Seni, seni ham yaparlar abisi. Ben de kaldım değil mi burada şimdi? İyi değiştir pili ya. Böyle ne mal mal dünyaya bakıyorsun. İyi gel sen de gel. Yeni arkadaşımsın sen benim. Gözü kafa... Sen beni nasıl izliyorsun? Dur. Sen beni nasıl izliyorsun? Bu adamı sen yedin değil mi? Şerefsiz. Neye can atıyorsun sapık? Oğlum. Siktir git. Neyse gel hadi gel. Anlat. Anlat hadi. A anlat. Ben de yaklaşayım. Anlat. Allah belanı versin. Anlat tamam anlat anlat. Aa! Aa! Haleluya. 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 Ver hadi ver. Haleluya. Ya siktir git ya. Beyefendi siktirin gidin lütfen. Ben sizinle uğraşamam yemin ediyorum. Oğlum siktir git. E, bak senin hücreni buldum bak. Süper. Görevim ne?
Ya arkadaşım burada yol yok. Oğlum siktir git lan. Sen niye böylesin? Siktir git. Mal. Ben gidiyorum. Açılmadı. Ben girmem oraya. Orada öküz var. Sen bir daha bağırırsan seni sikerim bak. Bana kodumunun delisi. Siktir git buradan. Arkadaşım ne yapacağım? Oğlum sen beni korkutacaksın bak, biliyorum. Bak seni şuraya kapatırım, bir daha çıkamazsın oradan. Sen beni nasıl görüyorsun? Aha yer varmış burada.
Nurse! Nurse! I'm gonna need some help getting clean.
Senin neyini temizleyecek lan hemşire? Ben hemşire olsam ben ne yanına? Gel. Bunun derdi ne? Sen... Orospu çocuğu. Ah ye onu. Git ona anlat derdini hadi. Hah, anlatabil anlatacak birini buldum bak. Bak anlaşıyorlar. Siktir git ya, bu da senin arkadaşın değil mi? Bak arkamdaki beni tutacak bak. Böyle yapacak bak. İyi izle, izle. Hey ben burada kalabilirim. Anlat. Buradaki tek akıllı sensin değil mi? Ben üst ranzada yatarım. Mal siktir git, seninle mi uğraşacağım ya? Kal burada mal gibi.
Ananı sikeyim. Sen nesin lan? Bana yaklaşma. Siktir git. Atlarım. Yemin ettim atlarım, yaklaşma bana. Oğlum sen niye bana geliyorsun? İyi gel. Tamam anlat, anlat beni. Döv hadi beni. Ye beni. Orospu çocuğu vuruyor mu? Arkamdaki tutacak bu sefer. Tut beni. Tut beni. Evet demiştim. Abi genelde öyle olur çünkü arkada delinin biri varsa o seni tutar. Yani değil mi? Sen benim üstüme atlayacaksın bak, bunu da bildim. Ha sen salaksın. Sen korkutmayı bilmiyorsun. Kapat kapıyı da. Biz niye kanı izliyoruz abi? Biz geri zekalı mıyız? Sen nerede kan varsa orada uzak durarsın yani, normal öyle değil midir yani? Yani bir yerde kan varsa gitmezsin yani. O, orada adam ölmüş. Sen niye ölüme atlıyorsun? Geri zekalı. Senin ölmen lazım zaten bir kere. Sen yaşıyorsan yani helal süt içtin. Orada biri vardı biraz önce. Ee, bizi sikecekti. Ee, sen deftere bir şeyler yazdın. Wall Rider. Wall Rider. Oraya giderim ama <laughs> bir dahaki bölüme gençler. Söylediğim gibi üç yüz like olursa hemen yeni bölümü çekeceğim. Acı çekeceğim herhalde oraya gidersem. Yani çok fena tırstım normal. Hani gitmek <laughs> istemiyorum yani o derece. Ee, dediğim gibi size bağlı. E, altı yüzde gelirse karanlık oynayacağım. Işık olmadan. Ben altıma sıçarım. Siz de sıçarsınız. <laughs> Bence hayırlı olan o değil yani. Neyse biz size teşekkür ederiz. Yani siz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın. Ve o benim adam çıkın karı gibi bağırıp son ekrana vurduğum yerin dakikasını yazmayı unutmayın. Orayı ben kendim de merak ediyorum.